Ya neyi bekliyorsunuz Allah aşkına siz? Yani göre göre gözlerinizin önünde çocuklarınız kafirleştiriliyor. Bunu mu seyrediyorsunuz ya? Etmeyin, insafa gelin Allah rızası için. Darılmasınlar bana. İmam müezzinler de biraz memnun gibi bu işte. Yazın çocukları okutuyorduk. Herkesi bu işe katmıyorum ama böyleleri de vardı. Biz tatile gidecektik. Bu çocukları okutma derdi çıktı, gidemiyorum diyor. Onlar rahat. Camilerde kurs yok, okutmuyorlar. Siz de rahat. Zaten bu işi bu noktaya getirenler sizden daha fazla rahat, dünden rahat bunlar. Kapatalım bu camileri, gidelim. Yani bu mudur Müslümanlık Allah aşkına? Diyelim ki Türkiye'deki bütün yetkiler elinizden alındı. Bütün yetkiler elinizden alındı. Siz kitabınıza sahip çıkmayacak mısınız? Şu kadar milyon vererek oğluna İngilizceyi okutuyorsun. Şu kadar milyon vererek saatine matematiği öğretiyorsun. Ne diye Allah'ın kitabı Kur'an'ı okutmuyorsun sen? Ama cennete girerken benim önümden gidiyorsun. Baş köşeye kurulmak istiyorsun. Bu nasıl Müslümanlık anlayışıdır cemaat? Bakın bunun sonu nedir? Allah korusun. Hiç temenni etmiyorum. Bir gün şu ticaret yaptığınız şu Eminönü semti varsa, var ya, buraya pasaportla gireceksiniz bir gün. O Rum Patrikhanesi gece gündüz çalışıyor. Kilise gönüllüleri gece gündüz faaliyet gösteriyorlar. Ve Çukurbostan'da, gazetelerde ilanlarını görüyoruz. Fatih Çarşamba Çukurbostan'da yazın diyor, gönüllü olarak biz bilgisayar İngilizce kursu açıyoruz. Efendim Filan Hoca Efendi'nin, isim de veriyorlar orada, Filan Hoca Efendi'nin çarşaf giyen öğrencilerine kendi elleriyle pardösülerini diktirip giydirmenin zevkini yaşıyoruz diyorlar. Gazetelerde ilan veriyorlar. Parasız pulsuz İngilizce öğretiyor, dikiş nakış kursu veriyor, bilmem ne veriyor. Ben sizden kitabınıza sahip çıkın diyorum. Bir gün Topkapı Sarayı'nda Fener'deki patriğin surlar içindeki devletin başkanı sıfatıyla oturduğunu görürseniz hiç şaşmayacaksınız. Bunun gidiş, bu, bu işin sonu buraya doğru gidiyor. Temenni etmiyorum, dilemiyorum ama benim temenni etmemem bir şeyi önlemez ki. Cemaat, çocuklarınıza sahip olun. Sahip olun ya, niye? Allah'ın birliğini ne diyor bu son raporda? O dinsizlerin yayınladıkları raporda. Efendim Allah mensubu bulunduğu kabilenin en büyük putudur. İşte buyur hadi. Ben muvahhidim diyorsun. Allah vardır birdir diyorsun. Kaç kuruş eder bunlar ya? Gelin biraz silkinin. Ne için çalışırsınız siz? Ne için para kazanırsınız? Servet üstüne koyduğun servet dinini kurtarmaya yaramazsa ne işe yarayacak ya? Vallahi bir şey yaramıyor, bir şey yaramayacak bunlar yani. Üstelik ahirette azap olacak bunlar size. Ateş gerdanlık olup boynuna takılacak. Biraz şu paraları din adına harcayın Allah rızası için. Oğlunun yatı yokmuş, kızının arabasının modeli değişecekmiş. E bakalım. Leküm dinüküm veliye din mi diyelim, ne diyelim? Ya Rabbi sen cümle